Bu videoda var olduğuna inanmayacağınız insanlara bakacağız. Öncesinde kanala abone olmayı unutma. Ben ne görüyorum? Şu an Smith Machine'de yatmış, beli kırılmış, böyle bench çalışan <laughs> birini görüyorum. Hey, bu nasıl bir esneklik böyle, öyle ağırlık mı kaldırılır? Sırtın kırılır ya. Aa, gerçekten çok kötü. Şu an ya dünyada bir tek bence sensin abla. Bu hareketi bir dünyada bir sen yaparsın. Dünyanın en küçük kadınını görüyorsunuz. Abi küçücük ya. Çok küçük. 30 yaşında ama abla. Bu kadar falan. Yani tam boyunu bilmiyorum ama şu kadar ya. Çok acayip değil mi? Aşırı da sempatik. Böyle çok da güzel. <laughs> Çok ilginç ya. Çok küçük. Yani acaba nasıl zorluklarla karşılaşıyor hayatta? Onu aşırı merak ettim. Dünyada kimse de şöyle göğüs kası göremezsiniz. Abi bu nasıl oynatıyor ya? Ayrıca kötü bir haberim var. Bu adam vefat etti. Evet, böyle de üzücü bir durum. Adamın göğüs kaslarına bak abi. Nasıl da öyle ya? Böyle hareketler falan yapıyordu. Sende ne var abla? Tamam, boynun bir garip senin. Bak boyunda bir gariplik. <laughs> Ne yaptın? Ablanın boynu geriye kırıldı ya. <laughs> Çok kötü. İmkansız yani, yapılamaz. Sakın denemeyin, bir yerinizi incitebilirsiniz. Dünyanın en büyük ağızlı çocuğunu görüyorsunuz. Ağza bak ağza. Sanki bir mağaza dedikleri <laughs> olay bu. Abi bir elmayı tekleyebilir ya. Şuna bak. Elmaya tek atabilir. Beyzbol topu değil mi bu? Ona da tek atabilir. Şu kadar falan açılıyor yani. Şu kadar olan her şeye tek atabilir. Eminim ki aramızda baş parmağı bu kadar büyük olan biri de yoktur. Bu ne abi ya? Bak iki tane şey var. Yani benim şurada kırılma noktası, onunki ta buraya çıkmış. Normal parmağın iki katı ya. Abi o zaman bu parmak bu kadarsa el ne kadar? Karnında... Ay, bu ne be öyle? Abi göbek deliği niye öyle dışarı çıkıyor? Ben onu anlamadım. Güzel değil ya. Çok da acayip bir şey değil ama güzel de değil yani şu an. Kendiminkine hiç bakmak istemiyorum. Abla ağzına su aldı. Bunu ben de yapabiliyorum ya. Ön dişinizin arasından böyle diye gönderiyorsunuz. Yani aramızda bunu yapabilen birçok kişi vardır. Eğlenceli de bir şey yani. Böyle suyu alıyorsun kafede, böyle arkadaşına yapıp atıyorsun. Sonra etrafına bakıyorsun <laughs> falan, bence güzel. Ablanın ne bu? Sendrom. <laughs> Abla o ne ya? Benimki de biraz hareket ediyor ama seninki kadar hareket etmiyor abla, şuna bak. Çene çizgisinin dışına çıkıyor bak. Ta şuraya kadar gelmesi lazım. Benim de gidiyor ama oraya kadar gitmiyor. Ya bak burada duruyor. Böyle bir göz başka kimsede yok. Dünyada tek. Şunun güzelliğine bak. Aşırı güzel bir göz. Görmesinde bir sıkıntı var mı acaba, onu düşünüyorum. Ayrıca iki değil de sanki 3 tane göz bebeği varmış gibi ama gerçekten dünyada tek. El var.
Bu nasıl bir el? <laughs> Bu kadar kırılanını görmedim. Böyle kırılanı gördüm ama bu kadarını görmedim bak. Bu çok iğrenç. Ya gerçekten iğrenç ellerin var şu an ya. Elinin tersini mesela tabak yapıp yemek yiyebilirsin. Hatırlıyorsanız böyle şişeyi falan tutanı görmüştük elinin tersiyle ama bu çok fazla. Hayır hayır, bu değil. 3 yıldır çeviriyorum. Ne demek ya, dünya rekoru mu dedi? Ne oluyor ya? Topu 3 yıldır çevirdiğini söyleme abi, ne zaman duracak diyor. Hayır ya, uyurken nasıl çeviriyorsun? Yalnız yazı yazarken çeviriyor. <laughs> Yemek yerken yapıyor da uyurken nasıl olacak o? Evet, ilginç bir yetenek ya. Yemek yerken çatalında çevirebilen olduğunu düşünmüyorum. Sendeyiz abi. Senin ne özellik var? Ne o? Oo, metal bir şey. Abi onu büktü. Nasıl bir şeydi acaba? Bilmiyorum ki. Çok mu zordu? Tek elinin üstünde şınav. Tamam. Tamam, kartlar. Onları yırtacaksın mı? Oo, onu yırtmak zordur. Abi o kadar kartı yırtman mümkün değil. İki kalem. Aa, iki kalemi şöyle kırdı, gördünüz mü? Bir insan şu vuruşla nasıl iki tane kalem kırabilir abi, bu ne? Bu abi okçu. Yalnız bir şey diyeceğim, görmüyor mu? Abinin gözleri mi yok? Evet. Adamın gözleri yok ya ve adam 12'den vurdu ya. Dünyada bence tek yani. Bana oku versen ben şu an gözüm varken vuramam yani. Dünyada yine tek omuzlara sahip insan. Abi omuzlar buraya geliyor ya. Bu nasıl bir kemik yapısı anlamadım ki. Ya nasıl olabilir? Mümkün değil. Dünyada tek. Omzu falan çıkıyor o zaman yani bu adamın. Arkadaşlarıyla karşılaştırıyormuş. Bir şey diyeceğim, abla biraz fazla mı büyük ya? O bacağı kadar. O ne öyle abla? Oy, bu abla kaç metre ya bu abla? Bir şey diyeceğim. Bacağı kadar ya. Fazla büyük. Abinin bacaklar, evet, beni tanıyanlar bilir. Benim de ortalama bacaklarım bu şekil geriye gidebiliyor ama bir şey diyeceğim, bunun daha fazla gidiyormuş ya. Yani benden daha fazla bacakları geriye giden birini gördüm. Şu an ilk kez gördüm bak. Dünyanın en stabil yüzebilen insanı. Şuna bakın, kafasında içecek var ya, bardak taşıyarak yüzüyor. Abi bu nasıl bir stabilizasyon ya? Ben yüzerken mesela şöyle kafa oynuyor yani. Sonuçta yüzüyorum. Ama bu bak nasıl böyle stabil gidiyor. Böyle hiç dökülmedi bile yani. Bu ne abla? Bir şey diyeceğim. Abla nereye kadar zıpladı? 12 bir şey zıplamış. Oo! O ne öyle abla? 3 insan boyuna zıplamışsın sen resmen. Bu nasıl bir ivmelenme böyle? Nasıl bir yukarı atış? Bu adamın ne özelliği var? Bir şey diyeceğim. Kafasında mıknatıs mı var? Manyetik bir şey mi var?
Böyle duruyor. Böyle koyduğunuz şey kafasında duruyor. Artık vakum mu yaptırıyor? Ne yapıyor onu bilmiyorum ama <laughs> kafada duruyor ya. Bu adamın yaptığı hareketi kaç parayla yapabilirsiniz? Bakın havaya atacaksınız, sonra böyle yakalayacaksınız hepsini. Ben deneyemeyeceğim çünkü bozukluk yok yanımda ama max yapabileceğim 3-4 falan yani. Hani o da belki 2 bile olabilir ya. Çünkü hani nasıl yakalayacağım ben devamlı? Çok zor. Bunu deneyin, yorumlara yazın. Bu ablanın gözüyle alakalı bir şey var galiba. Aa, gözünün içindeki siyahlık böyle akmış gibi. Vay, hiç böyle göz görmemiştim. Evet, akmış. Görüyor mu? Koloboma diyorlarmış. Görüyor herhalde yani, görmesinde bir sıkıntı yok. İçerideki o yuvarlak olması gereken siyahlık bu damla gibi olmuş. Çok acayip. Bu amca da galiba manyetik amca. <laughs> Ama dünyada birkaç kişi var ya, ben böyle görmüştüm. Manyetik bir şeyler var yani vücudunda ve duruyor. Şuna bak, 3 kiloluk ütü duruyor mesela. 50 kiloluk şeyler duruyor. Nasıl olabilir ya? Bayağı araba çekiyor amca. O kadar güçlü bir çekim kuvveti var. Çok ilginç ya. Acaba ne var vücudunda? Ne gariplik var yani? Onda olup bizde olmayan şey nedir? Ne var markette? O ne ya o? <laughs> Bu ne? Bu nasıl bir yürüyüş? Ay, bu nasıl oldu ya, ben anlamadım ki. Bacakları kırmış bağdaş gibi. Ay <laughs> denemeyin. Sakın denemeyin. Bacaklarınıza bir şey olabilir çünkü. As bayrakları, as as as. Çünkü dünyanın en uzun insanı bizden. Abi Sultan abiyi biliyorsunuzdur. Dünyada tek ya. Adam kaç metreydi? 2,5 muydu neydi? Adam çok uzun ya. Çok büyük bu adam ya. Bu abla muhtemelen dünyada tek olabilirdi ama ben ve abim olmasaydık. <laughs> Çünkü benle abim bunu yapabiliyoruz ya. Böyle bir yeteneğimiz var. Yani bu hareketi yapmayı nasıl öğrendik bilmiyorum ama abim yapıyordu bir gün. Ona baktım, sen nasıl yapıyorsun dedim. Dedi ki dilinin altından tükürüğü al. Denedim denedim, ben de yaptım ya. Evet ablacığım, yani çok da nadir değilsin. Biz de varız yani, biz de yapıyoruz. Abi senin bacaklar... Hayır ya. <laughs> Çok dönmüş bacakların. Bu kadar döndürebilen görmemiştim, evet. Baya ayaklar ters ters yürüyor ya bu adam. Abi çok kötü ya. Gece görsen yani bitti. Kalp krizi geçirtir insana. Sırada yine dünyada tek bir göz mü var? Oo, içinin sıvısı hareket ediyor gözün. Nasıl olabilir ya? Şuna bak, partiküller uçuşuyor havada. Çok ilginç. Görmesinde problem var mı ki ya? Nereye baksa mesela oraya doğru o sıvılar hareket ediyor. Bu abla ne yapıyor ya böyle? İpe asmış kendini. Şu hareketlere bak, yoyo gibi. <laughs> Benim eski yoyoya benziyor.
Yani jimnastik ilginç. Abla şu an kolum kırıldı yalnız var ya, seni izlerken omzum çıktı. Tamam yeter, dönme artık. 2018'de çok fazla uzun boynum olduğu için viral oldum. Adamın boynunun uzunluğuna bakar mısınız ya? <laughs> Abi şu kadar boyun var adamda. Altı parmak her şeyi küçük gösteriyor. Vay, 6 tane parmağı var evet. Yalnız bir şey diyeceğim. Büyük olan bir şey normalde bak 6 tane parmak olunca daha da küçük görünüyor. Evet mantıklı. Yalnız kavrama kuvveti çok iyi. 6 taneyle kavruyor. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Dünyanın en nadir insanlarına baktık. Eğer izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Abone olmayan kalmasın. Şimdi şu videoları da izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.